Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, ben Keşkoyun. Bugün Barrio ile beraber sizler için cumartesi fikstüründen geniş bir maç listesi çıkardık. 7 tane maçı yorumlayacağız. Sürpriz tercihlerimiz de olacak. Ana tercihleri de paylaşacağız. Lütfen dikkatlice dinleyin. Yani sadece tercihleri dinleyip almayın. Burada her tercih verirken özellikle verdiğimiz tercihleri canlıdan takip ederseniz daha kazançlı olacağınızı söyleyebiliriz dostlar. Hepinize hoş geldiniz. Videomuza beğeni ve yorumlarınızın çok çok değerli olduğunu hatırlatalım. 9000 aboneye çok çok az kaldı. Herkesten bu videoda 9000 aboneye geçmek için kanala abone olup bildirim açmasını tavsiye ederim. Çünkü bugün öne çıkan tercihini de Shorts tercihlerinde paylaşacağız. Bunun için de abone olup bildirimlerinizin açık olması lazım dostlar. Tekrardan hatırlatmış olayım. Evet, hoş geldin Barrio, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun, herkese selamlar arkadaşlar. Evet, güzel bir cumartesi fikstürü var. 7 tane maçın değerlendirmesini yaptık. Ana tercihler dışında, ideal tercihler dışında birkaç maça da sürpriz tercihlerimiz olacak. O yüzden videonun sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlersiniz. Hafta sonu canlıda işinize yarayacak birçok bilgiyi takımlar üzerinde beklentilere ekstra olarak da söylemeye çalışacağım. Önemli bir gün, güzel maçlar, milli ara, bayram üstü artık fikstürler yoğunlaştı. Sezonun en kritik zamanları geldi ve iddaa açısından da en güzel zamanların geldiğini genel olarak söyleyebiliriz. Hem maç önünde hem canlıda güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Güzel bir şekilde maçlara hazırlandık. Sizlerden de beğeni ve yorumları bekliyoruz. 9000 abone az kaldı. 9000'i geçtikten sonra hemen hızlıca 10.000 abone hedefimize de ulaşacağımızı düşünüyorum. Herkes beğenisini yaptıysa hızlıca analiz kısmına geçiyoruz. Analiz kısmını atlatmadan dinleyen arkadaşlar, sizden tek ricam budur.
Evet dostlar, hemen analizlere geçebiliriz. İlk maçımız Almanya'dan Bochum-Stuttgart karşılaşması. Burada nasıl bir maç bekliyorsun Barrio?
Almanya Ligi'nin önemli karşılaşmalarından bir tanesi, özellikle ev sahibi Bochum için çok önemli bir karşılaşma. Ligde 17. sırada yer alan bir takım Bochum takımı, Stuttgart ise 11. sırada. Onların yani Avrupa Ligi konferanslarla arasında 5-6 puanlık bir fark var ama hedeflerin biraz da Almanya Kupası olduğunu hafta içi de Leipzig'i 3-1 ile geçerek Stuttgart takımı göstermişti. Eforlu maç oynadılar, biraz yoruldular. Sert bir maçtı Leipzig karşısında. Sert bir maç oynadıklarını söyleyelim. Bochum için çok önemli bir karşılaşma dediğim gibi bu maçı kazanmalar halinde küme düşme potasının üstüne çıkacaklarına, öndeki rakibin de tabii maçıyla da alakalı ama kendi sahasında da iyi takımlara karşı özellikle Bochum'un fena olmayan sonuçlar aldığını, en azından futbol anlamında bunu sahaya yansıttıklarını görmüştük. Özellikle Leipzig maçı var. 3-3'lük Dortmund'u 2-0'la mağlup etmişlerdi ki bu maçların ikisini de takip etmiştim. Stuttgart son dönemde biraz zorlanıyor. Gol atma yönünden bir sıkıntı çekmiyorlar ama defansif anlamda deplasmanda sıkıntı yaşayan bir takım. Az önce de bahsettim. Leipzig'e karşı yorucu maç oynadılar. Ev sahibi tamamıyla taraftarla birlikte bu maça konsantre olacaktır. Yok, çok yüksek bir konsantrasyon bekliyorum Bochum takımından. Ana tercihimiz burada maçın gollü geçmesi yönünden olacak. Bu maçta ilk tercihimiz 2.5 üstü gol tercihi olacak. Bochum'dan beklentilerimiz var. Ekstra tercihimiz ise yüksek oran arayan arkadaşlar için cumartesi günü Bochum takımının 1.5 üstü 2.10 civarında bir oranı var. Bunda mutlaka denenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bochum bu maçı kazanmak istiyorsa, küme düşme hattının üstüne çıkmak istiyorsa bu maçta 2 gol atması gerekebilir. Stuttgart'ın da ön alanda çok hızlı oyuncuları var. 2.5 üstü ilk tercihimiz, ortaya her zaman almak daha mantıklıdır ama Bochum takım 1.5 üstü mutlaka değerlendirmesi gereken bir tercih arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada sürpriz bir tercihe gittik. Yani ev sahibinin 2 golünü bunu sürpriz kuponlarda değerlendirebiliriz. Hemen ikinci maçımıza geçebiliriz. Yine Bundesliga'dan Mainz Holstein Kiel karşılaşması. Mainz'ın bu maçta favori çıkacağını, Holstein Kiel'in ligin dibinde olduğunu hatırlatalım ama Mainz'da da son iki maçta bir formsuzluk var. Nasıl bir maç bekliyorsun Barrio?
Takıma geçtiğimiz hafta sonunda aslında değerlendirmiştik. Dortmund karşısında karşı gol var beklentimiz vardı. İkinci golle Mainz atabilirdi aslında düşünüyorduk o maçta ama bir golle kalmışlardı. Futbol anlamında da çok aslında Dortmund fena iyi oynamıştı Mainz'e göre. Şimdi kendi sahasında dönecek Mainz takımı uzun süre sonra da tabii kaybettiler. Bir önceki iç saha maçı da dediğin gibi berabere kalmışlardı. İç sahada ama genel olarak ligin iyi takımlarından bir tanesi olduğunu söyleyelim. Deplasman takımına kısaca baktığımız zaman özellikle deplasmanda iyi takımlara karşı oynadığı maçlara bakmamız gerekiyor. Holstein Kiel'in burada Frankfurt maçı var. 3-1 kaybetti. Münih karşısında 4-3, ikinci yarı 3 gol attılar. Wolfsburg karşısında yine 2-2'lik beraberlik. Freiburg karşısında 3-2'lik ve yine mağlubiyet almışlardı. Yani deplasmanda Holstein Kiel oynadığı zaman iyi takımlara karşı Almanya Ligi'nde çok zorlanan gol atıp ama 3-4 tane de gol yiyen bir takım olduğunu görüyoruz. Burada da ilk golü atacak bir Mainz mutlaka daha fazla hücumda pozisyon bulacaktır. Holstein Kiel ilk golü yedikten sonra daha fazla açılan bir takım. O yüzden burada taraf olarak bir tercihe gittim ben. Mainz takımının 1.5 üstünü tercih ettim. Mainz'den bu maçta 2 gol bekliyorum. Daha fazlası da olabilir. Holstein Kiel bu maçta puan almak istiyorsa mutlaka 2 gol atması gerekebilir. Belki 3 gol atması gerekebilir. Öyle bir maç olacaktır. Candan da takip edeceğim. Tercihimiz burada Mainz takımının 1.5 üstü. Güzel, ideal bir oranı var. İsteyen arkadaşlarımız bu şekilde değerlendirebilirler. Bu da keyifli, güzel bir karşılaşma geçecektir.
Evet dostlar, bu karşılaşmada ev sahibinin gollerine güveniyoruz. Ev sahibi 1.5 üst tercihini öne çıkardık. Buradan hemen İngiltere Premier Lig'e geçiyoruz. Saat 17'de başlayacak maç Ipswich'ten Wolverhampton karşılaşması. Wolverhampton için özellikle küme düşme hattında oradan kurtulmak isteyen takımlardan birisi ama Ipswich Town'da ölüm kalım mücadelesi veriyor. Herhalde bu maç onlar için çok çok daha önemli. Nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü maç izler miyiz?
Evet, Wolverhampton tabii Vitor Pereira birlikte eski Fenerbahçe teknik direktörü ilk geldiğinde bir etki yarattı. Son haftalarda da hem kupa olsun hem işte lig maçları olsun fena olmayan, az kaybeden bir takım haline geldiler. Özellikle geçiş oyunlarını çok iyi oynuyorlar. İngiltere'de yakından takip ediyoruz. Wolverhampton'da 3-4 tane maçını Pereira geldikten sonra takip etmiştik. Son dönemde deplasmanda çok formdalar. Hem işte Bournemouth'u mağlup etti. Geçtiğimiz hafta içi de West Ham'ı kendi sahasında 1-0'la mağlup etmişti. Southampton karşısında 2-1'le kazanmıştı. Burada Ipswich Town'un tabii geçtiğimiz hafta, yani hafta içi son maçında aslında sürpriz sayılabilecek bir galibiyet aldığını söyleyebiliriz. Bournemouth karşısında 2-1'le kazandılar ki puan tablosuna da baktığımız zaman bu maç öncesi Ipswich Town 18. sırada, Wolverhampton 17. sırada, arada 9 puanlık bir fark var ve Ipswich Town bu maçı kazanması halinde en yakın rakibiyle de puan farkını 6 puana düşüreceğini görüyoruz. Bu yüzden de onlar için çok önemli bir karşılaşma artık. Yani sezonun sonlarında direkt rakibiyle oynaması ve puan farkını kazanması halinde düşürecek olması çok önemli olduğunu söyleyelim Ipswich Town için. Ancak defansta da çok fazla pozisyon veriyorlar. Wolverhampton geçiş oyuncularını, oyunlarını iyi oynayan bir takım. Yani bir anda pozisyona girebilen bir takım. Belki herhangi bir maçta böyle 15 şut, 20 şut kaleye atmıyorlar ama böyle 8-9 şutta hemen bir 0-2-0 yapabilen bir takım olduğunu söyleyelim. İlk golü Wolverhampton atabilir. O yüzden maçın böyle biraz daha kaos halinde geçmesini bekliyorum ben. Orta 2.5 üstünü tercih ettim. 2'ye yakın bir oranı var. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Oranı yüksek ama riskine değer. Her iki takımın oyun mantalitesi gereği de bol pozisyonlu maç olmasını bekliyorum. 2.5 üstü benim tercihim oldu. Riskli bir tercih olduğunu da söyleyeyim.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. 2.5 üst tercihini riskli olduğunu altı çizerek hatırlatalım dostlar. Buradan La Liga'ya geçiyoruz. Real Madrid Valencia'yı ağırlayacak. Bu maçta hangi tercihini öne çıkardın Barrio?
Real Madrid tarafı yani son kupa maçı Sociedad inanılmaz maç, 4-3 uzatmalar, son dakika Rüdiger 4-4'te geçti. Ama Real Madrid yani son haftalarda oynadığı, daha doğrusu tüm kulvarlarda oynadığı işte son maçlara baktığımız zaman yani böyle kaos dolu, her an her şeyin olduğu maçlar oynuyor. Yine kendi sahasında bir maç oynayacaklar. Valencia son dönemde formda. Onlar da ligde hani küme düşme potasının biraz üstündeler ama tehlike çanları hala Valencia için çalıyor. Valencia maçtan tabii puan veya puanları almak istiyorsa en az bir tane atması gerekiyor. O da hani 1-1 mucize olur bitmesi. Real Madrid çünkü şampiyonluk yarışında da Barcelona çok formda. İkinci sırada Atletico biraz koptu. İlk ikide Real Barcelona baş başa kaldı diyebiliriz. Ekstradan Real'in tabii önünde oynayacağı Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal deplasmanı var. Bu maçtan 3 gün sonra Arsenal deplasmanına gidecekler. O yüzden belki konsantrasyonlar da oraya kayabilir tabii ki de. Yani çok yıldız oyuncular var. Yani nasılsa yeneriz havasında çıkarlarsa belki defanstan birkaç açık verirler diye düşünüyorum ki son maçlarda baktığımız zaman defansif anlamda neredeyse her maçta gol yiyen bir Real Madrid görüyoruz. Valencia'da hücumda birkaç tane pozisyon yakalayacaktır. Ancak Real'in burada sürprize en azından izin vermeyeceğini düşünüyorum. Burada tercihimiz Real Madrid kazanır ve maç geneli 2.5 üstü tercih oldu. 1.60'a yakın bir oran.
Maç günü düşebilir, yükselebilir. Arkadaşlarımız kadrolarda tabii çok önemli. Kadroları da takip etmek lazım. Benim tercihim Real kazanır. 2.5 üst oldu. Güzel bir tercih. Gollü maç bekliyorum. Real ilk yarıdan en az bir tane atacaktır. İlk yarı skor anında böyle 1-0, 2-0'lık skorlarda bu maç üzerinde de denenebilir.
Evet, burada combo tercihe gittik arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Maçı Real Madrid kazanır ve maç geneli 2.5 üst tercihi. Hemfikirsek bol şanslar. Buradan Winterthur Zürich karşılaşmasına gideceğiz. Küme düşme hattında yer alan Winterthur Zürich ağırlayacak. Nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü maç izler miyiz?
Evet, yani İsviçre'de biraz hani ligin oynanış biçimi de farklı. Küme düşme potası var, şampiyonluk potası var. O yüzden yani Zürih üst sırada yer alıyor. Winterthur alt sırada yer alıyor. Bu sene oynanan iki maçı da Zürih kazanmıştı. 4-2 kazanmıştı sene başında ve geçtiğimiz ay oynanan maçı da yine bu sahada yine deplasmanda 2-0'la kazanan bir Zürih görmüştük. Zaten ligin genel şeyine baktığımız zaman Zürih'in daha kaliteli bir takım olduğunu görüyoruz. Winterthur ligin en fazla gol yiyen takımı, 30 maçta 61 gol yediler. Zürih takımı deplasmanların en ters takımlarından bir tanesi. İlk gol atacak bir Zürih mutlaka 2-3'ü de arayacaktır ki deplasmanda oynadığı maçlarda da kazandığı sene maçlara baktığımız zaman 2 golü 3 golü mutlaka atan bir Zürih görüyoruz. Winterthur'da ilk golü yedikten sonra bu tarz rakiplere karşı çok açılan, dağılan bir takım. O yüzden bu maçta ortaya golleri değerlendirmekte fayda var. 2.5 üstünü ben tercih ettim. İsteğe bağlı olarak deplasman 1.5 üstü maç üzerinde güzel gidebilir. Zürih tek başına da 3 gol atabilir. O yüzden hem 2.5 üstü hem deplasman 1.5 üst ikisine de eşit güveniyorum. Arkadaşlarımız kendi analizlerine göre de bu iki tercihlerden bir tanesini değerlendirebilirler. Ancak ben her söylüyorum, her zaman ortaya goller almak daha mantıklıdır. Candan maç 1-0 olur, 1.5 üstünü alırsın. Deplasman 1.5 üstünü alırsın veya ev sahibi 1-0 öndedir. Ortaya 2.5 üstü alırsın. Karşı gol var alırsın. Bu şekilde takip etmek gerekiyor. Burada paylaştığımız, verdiğimiz maçların hepsini neredeyse Telegram'da da ekstra olarak candan takip ettiğimizi söyleyelim. Aynı şekilde söylediğim şekilde de maçları takip etmeye çalışıyorum. Winterthur Zürich maçında da 2.5 üstü güzel bir tercih. Arkadaşlarımız bu şekilde değerlendirebilirler. Şu ana kadar dinleyip beğeni atmayan arkadaşlarımızdan da sonraki maça geçmeden önce beğenileri bekliyoruz.
Evet dostlar, desteklerinizle beraber biz daha çok motive oluyoruz. Bunu hatırlatalım. Evet, Winterthur maçında ortaya 2.5 üst tercihini tavsiye ediyoruz. Buradan tekrardan Premier Lig'e geçeceğiz. Premier Lig'de son haftaların iki tane forma takımı Aston Villa, Nottingham Forest. Gerçekten bu akşamın güzel maçlarından birisi olacak. Gollü maç izler miyiz? Her iki takım da gol yollarında etkili. Nasıl maç bekliyorsun?
Evet, yani bu sene özelinde iki iyi takım mücadelesi, özellikle Nottingham bu sene yaptığı çıkış gerçekten acayip. Aston Villa'da sene başında daha iyilerdi. Hem Şampiyonlar Ligi hem işte diğer maçlar biraz Aston Villa'yı işte Kasım ayında, Aralık ayında biraz yıpratmıştı, Ocak ayında. Ama son dönemde yine formda bir grafik çiziyorlar. Yine Aston Villa'nın bu maçtan sonra bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayacağını, Paris Saint-Germain deplasmanına gideceğini söyleyelim. Acaba o maçın provasını bu maçta yapacaklar mı? Çünkü Paris deplasmanında çok fazla hücum yapacaklarını düşünmüyorum. Yani mutlaka çok defans bir anlayışla çıkacaklardır Paris deplasmanında. O yüzden bu maçta bir tık daha böyle hücumu düşünerek oynayabilirler. Yani inşallah prova yapmak için sahaya çıkmazlar. Yani iyice kapanalım Nottingham karşısında 0-0'a işte 1-1'e yatalım diye düşünmezler. O yüzden normal oyunu oynayacağını düşünüyorum. Belki kadroda birkaç değişiklik olabilir Aston Villa'da. Nottingham'a baktığımız zaman deplasmanların ters takımlarından bir tanesi. Kazandığı bütün senaryolarda 2-0 3-0'la kazanıyor Nottingham takımı. O yüzden ilk gol attığı senaryoda Nottingham'ın Aston Villa'nın karşılık vereceğini düşünüyorum. İç sahada onlar da inatçı bir takım, maçı da bırakmak istemeyeceklerdir. Bu maçta benim tercihim yine burada karşılıklı gol var. Her iki takımın birbirine gol atmasını bekliyorum. Güzel bir tercih. Karşılıklı gol var tercihi. İlk yarı üzerinde ilk golü burada deplasmandan bekliyorum. O da sürpriz bir tercih. İlk yarı 1-0'lık bir Nottingham galibiyeti denenebilir maçta.
Evet, burada her iki takımın da birbirine gol atacağı tercihi ana tercihimiz oldu dostlar. Son karşılaşmamız İspanya La Liga'da Barcelona Real Betis mücadelesi. Ligin zirvesindeki Barcelona gerçekten inanılmaz seri şekilde ilerliyor ama karşısında da formda bir Betis var. Barcelona'ya dur diyebilir mi? En azından beraberlik şansı var mı? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, iki çok formda bir takım. Yani Barcelona bu sene Avrupa'da işte Liverpool'la birlikte, tabii Liverpool Şampiyonlar Ligi'nde turu geçememişti. Ama Liverpool, Barcelona bu sene çok formdalar. Özellikle Barcelona gol sayısında da inanılmaz bir seviyeye yükseldi ki Real Madrid gibi yani dünyanın en iyi forvet hattına sahip takımdan bile ligde sadece 20 gol fazla attıklarını söyleyelim. 29 maçta tam 82 gol atan bir Barcelona takımı var. Betis'in gol sayısı biraz az dursa da son dönemde çok formdalar. Geçtiğimiz hafta sonunda Sevilla karşısında önemli bir derbi mücadelesi oynamışlardı. Yerel bir derbiydi. Orada da mağlup ettiler Sevilla takımı. Onlar da onun moral motivasyonuyla gelecektir. Yani Barcelona karşısında oynayan rakiplerin hani tamam ilk 10 dakika 15 dakika biraz kapanmaya çalışıyorlar ama Barcelona yani gününde olduğu zaman 2 gol, 3 gol, 4 gol, 5 gol atabilen bir takım. İşte bu yani 2 gol, 3 gol geldikten sonra maç biraz daha böyle kopabilir. Betis'in de ben gol atabileceğini düşündüğüm için burada yine riskli bir tercihe gideceğiz. Maç geneli 4-5 gol bandını tercih edeceğiz. 2.50'ye yakın bir oranı var. Yani bu maçın ya 4 golle ya da 5 golle biteceğini ben düşünüyorum. Böyle 4-1'lik bir skor var aklımda ve yani Betis sürpriz yapmak istiyorsa veya 2 gol atacaksa 3-2 falan bitebilir. Burada 4-5 gol bandı güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Bu maç özelinde Can'dan zaten takip edeceğiz. İlk yarı erken bir gol bekliyoruz. İlk yarı 1.5 üstüne de mutlaka erken bir gol gelmesi halinde Can'dan devam edeceğiz. Maç önü tercihim burada 4-5 gol 2.50 2.60 oranı var. Arkadaşlarımız bu şekilde değerlendirebilirler.
Evet dostlar, 4-5 gol aralığında kalmasını beklediğimiz bir karşılaşma ama riskli bir tercihtir. Sizler de bunu buna göre değerlendirebilirsiniz. 7 tane maçı analiz ettik. Riskli tercihler, ana tercihleri lütfen dikkatlice sizler de yorumlayabilirsiniz. Kafanıza yatan bahisleri alabilirsiniz. Hepinize teşekkürler dostlar. Emeğine sağlık Baryo.
Teşekkür ederim. Dinleyen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yani birçok riskli karşılaşmayı video aldığımı söyleyeyim. Yani skor beklediğimiz var. İlk yarı üzerinde değerlendirdiğimiz maçlar var. Yani burada candan mutlaka takip edilmesi gerekiyor. İlk yarı veya işte riskli tercihlere söyledik. İlk yarı üzerinde söylediğimiz maçlar da var. O yüzden hani burada hani hedefimiz tabii ki de bütün tahminlerimizi kazanması ama artık maçlarda olabilecek işte yüksek oranları, riskleri de yakalamamız gerektiğini ben düşündüğüm için 3-4 tane maçı böyle riskli kategoride değerlendirdim. Bu şekilde arkadaşlarımız takip edebilirler. Tabii ki de üzülmeyecekleri miktarlarda değerlendirmeleri önemli. Daha fazlasını istiyorsa arkadaşlarımız Telegram grubuna gelebilirler. Güzel bir hafta sonu olacak. Arkadaşlarımızdan beğeni ve yorumları bekliyoruz. Pazar günü videosu da gelecek. Kanala abone olarak videolarımızı arkadaşlarımız takip edebilirler. Pazar günü videosunda görüşmek üzere diyorum.
Evet dostlar, cumartesi günü geniş bir sürü Telegram grubunda da bahislerimizle sizlerle olacağız. Hepinizi ücretsiz Telegram grubumuza da davet ediyoruz. Videomuzu desteklemeniz, like'larınız, yorumlarınız bizim için çok çok değerli. 9000 aboneye çok az kaldı. Bu kanalı birlikte büyütüyoruz. Hepinize destekleriniz teşekkürler. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.